Şimdi arkadaşlar bir kere böyle bir içerik varsa abicim, öncelikle buradan sese geliyoruz. Sesimizi şuradan şöyle bir açıyoruz. Ses efektlerini kapatıp konuşma sesini açıyoruz. Sonra da
弱いくせに出てくるからよ。
tabii ben tamamım. Anime kızları gerçek değil diğer kardeşlerim. Hah, aynen değil. <laughs> Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Anime kızı Aatrox'a hepiniz hoş geldiniz. Yine nereden geldiyse herhalde Tuğtekin gösterdi. Böyle pis pis şeyler hep onun başından çıkıyor zaten.
<laughs> Ne alakası var?
Ben hiçbir alakası yok. Ben hiçbir alakası yok. <laughs> Ama gördüm, hiç düşünmedim bile yani. O, o konuda yapacak bir şey yok. Kabul ediyorum, hiç düşünmedim bile. Direkt arkadaşlar girdim bununla. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kırmızı build yapacağız. Yani kan içendir, steraktır, karabaltadır, işte çelik kaplamalısıdır vesairesidir. Tam olarak mükemmel can çalıp kolay kolay ölmeyen Aatrox'tan yapacağız. Epeydir istiyordunuz efendim. P B E'de video istiyorsunuz. Şu anda bilerek çekmedim orada Master Yi'den sonra. Çünkü şu anda orada bir bug var. Experimental Hexplate diye bir tane item var. Deneysel Hex zırhı falan diye çevirirler herhalde. Onu al sat al sat falan yapıyorsunuz. Ultinizin süresi üç saniye, beş saniye, on saniye düşüyor. Oyun bozuk. Şu anda herkes onunla eğleniyor. O da yani ya çekenler var zaten. Görmüşsünüzdür. Çekilecek çok fazla içerik yok. Çıkartılır içerik de. Hani zaten kartuşuydu bilmem nesiydi. Çekildi onlar. Ben de dedim ki o düzelsin. Ondan sonra set istiyorsunuz benden. Gelecek efendim. Karşımızda Kayle var. Bakalım anime kızı mı yoksa Kayle mı diyeceğiz. Hadi bakalım. Aa ikide iki oldu lan. Ne oldu aşağıda? Dövüşler mövüşler. Oo.
Invade yedik abi.
Çok onlara yaramış gibi değil tutu bu invade. Bu arada bak dedim ki aşağıda geçenki videoda, geçenlerde bir videoda. Arkadaşlar dedim Gamio dedim aşağıda bak linkini dedim koyuyorum dedim. Onu dedim bir şey yapın size zahmet dedim. Girin siteye kayıt olun, başka bir şey yapmanıza gerek bile yok dedim. Yani böyle çok da bir sallamamışsınız arkadaşlar. Milletin izleyicileri neler neler yapıyor. Vay be dedim. Vay be dedim. Burada iki elim kanda olsa video yetiştirmek için her şeyi yapıyorum dedim. Demek ki demek ki böyle hak ediyormuşuz dedim. Vay. Eyvallah. OnlyFans açarım ben de, görürsünüz gününüzü falan <laughs> diyormuşum.
<laughs>
Psikolojinizi bir bozayım arkadaşlar.
Katıllara beleş mi abi üyelik?
<laughs> Katıla beleş tabi. Şey gibi oldu bu biraz, agaya beleş gibi oldu da.
<laughs>
Şöyle bir tane patlatayım. <laughs> Ya LoL içeriği atarım tabii ki. OnlyFans açsam ne yapacağım biliyorsunuz yani. Tamamen.
Oluyor mu öyle?
Oluyor öyle. Bu arada şakası bir yana bakın arkadaşlar, ona da üzmeyin beni.
He.
Siteye giriyorsun, kayıt oluyorsun abicim. Hani challenge'ını yapmasan bile en azından bunu yap. Sonra ben de an, öpeyim sizin alnınızdan. <laughs> Anime kızı Valiant R P S de yapamıyorum ki, hiç uymuyor bana. <laughs> Hop ha. Aha kaçtı lan oradan. Tamam. Çok rahat lane bu arada. Çünkü karşımızda Kayle var. Bir level'da tıkır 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 dövüşe girmezsek lane buna dönüyor altıya kadar. altıdan sonra tabii. Hop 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 hop. <laughs> Aatrox ya. Aatrox, Aatrox'u şu hale getiren hayat bize neler yapmaz abi. <laughs>
<chuckles> Hiç yakışmadı.
<laughs>
<chuckles>
Öldü bu. Tamam. Flash'ını atmasaydı ölecekti. Tatlı lane arkadaşlar. Şöyle bak full can geziyoruz. Lane basit. Basit zor bir lane değil ma- maalesef. Zor bir lane değil. Zor olsaydı zorunu da gösterirdim ama şu anda e, elimizde bu var.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Gel kankacığım. Gel. Bir çıkartayım birazcık gel. Ah, o da sinirlendi ha. Ama benim sesler daha iyi.
私がなれないわけがないものね。
Hepsi arkadaşlar, bakın ne yapmak zorundayım.
Öldü bu sefer. Bom. Ya bu combo tehlikeli bir combo arkadaşlar. Yemeyeceksiniz. Her an her şey olabilir yani. Flash'ınız yoksa kulenin altındayken bir anda tek atabilir. Çünkü range'e girmeden yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere komboyu. Gayet temiz tatlı bir başlangıç. Efendim ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Gel. Var mı daha? Sen ne yapıyorsun lan Tuti? Tuti gelmiş. Tüh be, onu, onu sonradan kesecektim.
Merhaba abi.
Bir daha şov yapacaktım Tuti de. Tamam olur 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 olur. O da olur o da olur yeriz. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar Trundle'da olsanız lane'deki adama gittiğinizde desturlu gireceksiniz. Öyle bir şey yok yani. Komboyu yersen yatarsın abi. Şimdi ya buraya flash vermeye mi geliyorsunuz anlamadım ki ben. Şimdi ölecekmiş R P S yapıp kesebilirim bile adamı. E, dive mı?
Geleyim mi abi?
A, yapıştır Tuti.
Evet evet. Flash yok zaten.
Süpersin bu. Abi de ölmedin lan. Helal lan sana. F F gelir gibi. F F gelir gibi. Helal olsun Tuti'cim sana. Hemen şunu da böleyim sana. Bir şey alamadım bari. Lan yine mi? Tuti'cim beni de öldürttürdün be. Ya sen girmeseydin ben zaten çıkmıştım. Niye öyle yaptın?
Ben keseriz dedim abi işte ondan olmadı.
Ha yok canım. Yok yok kesemezdik. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Double buff'um gittiği için üzüldüm birazcık. Hepsi bu arkadaşlar. Onun dışında hiçbir sorun yok. Zaten gidecekti birazdan. Bu arada like'ları hatırlatayım. Uzun zamandır Aatrox istiyordunuz. Ben size anime kız Aatrox'u getirdim. Bunun hatırına şöyle bir beş altı K gelir bence. Bence gelmeli yani. Ben olsam atardım like. Kendi videomun altına gidip like atacağım yani. <laughs> Ha altı oldu. Acaba şey mi? Benim zamanım deyip üstümüze doğru gelmeye çalışır mı? Tamam. Çok böyle şey gerek yok. Uzaktan döver arkadaşlar. Yeter. Yeter kanka. Tamam kankacığım sensin. Sensin de bana vurduğun damage çok az. Ayakkabı çok temiz oldu bu arada. Ayakkabıyı iyi ki almışız abi. Şimdi altı level Kayle ile dövüşürken arkadaşlar kafamızda tek bir şey olması gerekiyor. Bu adamın ultisi geldikten sonra attığında o iki buçuk saniyelik bir süre var ya, orada hayatta kalacak kadar canım var mı? Dövüşmeden önce bunu düşüneceğiz. Bu adamın can çalmayı engelleyecek herhangi bir şey olmadığı için biz normal fight'ımızı yapacağız.
Oy, beklemiyordu. R'yi son ana bekletiyordu. Güzel. Gayet güzel efendim. Ben de beklemiyordum bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Ben de beklemiyordum. Okey. Aatrox. Normal Aatrox bu kadar vurmuyor bu arada. Anime kız Aatrox olduğu için vuruyor biliyorsunuz değil mi? Destek alıyor. Ee, e,
Neyden destek alıyor? <chuckles>
Anime kızı yüzünden.
yine mi sen ya? Yeter bir çık git lan hayatımdan. Aa. Ne var kardeşim? Ne istiyorsun benden? Şşş. Neyse. Ya şimdi hangisini keseyim bilemedim ki. Boom. Flash yok değil mi ya? Yo yo yo, flash yok, flash yok, flash yok, flash yok, flash yok, flash yok. Yo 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 yo. Let's go be. Aa. Tut. Oo, tutturamadım şeyin range'i yetmedi. Tamam, güzel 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 güzel. Gayet güzel efendim. Ben seri iki v birliyorum. Niye bunlar premade mi acaba ya? Git kardeşim. Premade'ini koruyamazsın benden. Ha geliyorsun seni dövüyorum. Bak sıkıntı olacak sonra. Bu arada çok iyi kastık. Birazcık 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 G G'ledik sanırım oyunu arkadaşlar. Hemen bir base'i koyuyorum. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika, ne buldum ne buldum ne buldum arkadaşlar, gidemedim gidemedim gidemedim. Heh. Bu arada T P'miz var, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar hemen bir tane T P koydum. E, bu çocuğun ultisi geldi gelecektir. Büyük ihtimalle en fazla yirmi otuz saniyesi vardır. Safe takılacak belli. Bu saatten sonra takılması lazım zaten. Tamam. Ben oğlum full can çıkıyorum lan. Vallahi full can çıktım o takastan. Yani sen ne yapacaksın ki bu lane'de bu saatten sonra? Çok işin çok zor. Kayle ile lead verdiğiniz anda patatessiniz abi. Bu kadar. Bu kadar bak. Hiç, hiçbir şey yapamıyor. Safe oynamaya çalışıyor. Kule altında. Ah, kule altı falan. Hiçbir şekilde şey ifade etmiyor benim için. Çünkü abi anime kız Aatrox'um ben. Arkadaşlar ultisi olan bir Kayle artı Trundle gelecek. Bunlarla iki v biri koyduk mu biz? Artık ultisi yok. Kardeşimizin artık ultisi yok. <laughs> Ben çok vuruyorum ya. Bu kadar vurduktan sonra beni hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım abi. Gel kanka. Gel kanka. Hı. Siz bak dua edin. Dua edin kanka. Böyle ucunda ucunda şey yaptı. Oh! <laughs> Güzel. Güzel güzel güzel. Gel kanka gel gel. Seni de döveceğim. Bir şey diyeceğim. Ne kadar utanmaz bir adamsın sen. Neden acaba hala buraya geliyorsun? Dayak arsızı olabilir misiniz acaba? Donmuşum bu arada, bir dakika. Tamam arkadaşlar bir saniye. Dayak arsızı Trundle'ı dövmeden önce şu kamerayı hemen bir ayarlıyorum.
Geldim efendim. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen lane'imize gidiyoruz. Artık böyle arkadaşlar. Siz böyle en fazla hani fight esnasında donduğumu görüyorsunuz. Bilgisayara format atmak için Jelibon Hakkı'yı bekliyorum. Kanka atarız dedi. Gelsin. Formattan sonra büyük ihtimalle düzelecek. Düzelmezse kablo sipariş vereceğim. Yeni kamera al diyen kardeşlerim var. Gönderin kardeşim bir tane kamera madem bu kadar basit bir şey bu. yirmi K'dan başlıyor kameralar oğlum. Manyak mısınız? Böyle bir kafa yapısı olabilir mi ya? Nasıl bir para kazandığımızı zannediyoruz? Öyle kolay olmuyor arkadaşlar o işler. Düşüncesiz yorum atmayalım lütfen. Ben zaten elimden geleni yapıyorum. Ama bu sıkıntı büyük ihtimalle donanımı değiştirdikten sonra format atmamakla alakalı. Atacağız. Hiç merak etmeyin. Ben çözeceğim bu sıkıntıyı. Birazcık sürecek ama Jelibon Hakkı ne zaman gelirse bu tarafa. İstanbul'un diğer tarafında kalıyor biliyorsunuz. Ben çünkü format atmayı falan bilmiyorum. U S B'm bile yok evde. Çocuk çaresiz ya. Normalde hani kötü değil, sıkıntı değil. Elinden geleni yapıyor ama çaresiz abi. Şu an bu dakikadan sonra çaresizliği yaşatacağız ona. Baksana oğlum, normal böyle ilk dandirik Q'm bile çok fazla vuruyor. Çaresiz çaresiz. Ya giriyorum, çıkıyorum, dövüyorum. İşim bitirince gidiyorum. Bu kadar.
O başka bir şey sanki.
Hadi bakalım. <clears throat> Dur Tuti, benim de aklıma geliyor öyle şeyler ama bak YouTube'da olduğumuz için ben yapmıyorum. Pis herif işte, ben söylüyorum size. Anime kızını da o çıkarttı zaten.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor? Aa diye. <laughs> Tuti'nin ölüşüne bayılıyorum ya. <laughs> Şey gülüşüne, ölüşüne.
<laughs>
<laughs> Çok yorgunum bugün ya. Bilmiyorum fark, farkında mısınız ama fark ediliyor mu hiçbir fikrim yok ama. Bugün biraz yorgunum. Uyuyamadım, edemedim böyle saçma sapan. <laughs> Ya ben her şartta ölsem de kalsam da elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum size arkadaşlar. Bir tane Gamio'ya üye olmadınız ya. Vallahi çok üzdünüz beni ya. Vallahi.
Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Kimselere
Vallahi bak çok ya beklentimin çok altında yani. Benim izleyicim dedim şey yapar eder. Adamlara yüzümüz düştü yani. Hani şu kadar kişi illaki gelir. Hani severler beni falan dedim de herhalde o kadar sevmiyor musunuz artık? Bilmiyorum. Aj- ajitasyon da yapmak istemiyorum ama.
Neydi bunun şeyi abi?
Aa bu kötü oldu. Bir dakika canım. Keserim bu arada. Dive atar şu anda normal ultiyle de keserim de gerek yok. Hemen canımız çok inmeden. Efendim Tutucuğum bir daha söyle.
Türkçedeki tabir neydi? Demagoji miydi abi onun? Kendini acındırma, değil mi?
Aşağı yukarı evet, aşağı yukarı aşağı yukarı. Tamam çıkalım ya. Gerek yoktu ama çıkalım abi. Varmış varmış. Allah. Ulan minyonlar. Ulan yine beni yine beni şey yapıyordunuz ya. Hemen ben gidiyorum. Z gel Z geliyor. Trundle'la birlikte geliyor. Ben gidiyorum abi. Arada Aatrox konuşuyor bak. Zateto diyor. Orayı bilmiyorum bak. Bak bir anda Aatrox geliyor arada. Çok şımarma dermiş gibi. <laughs> Bir tek ben mi çok? Evet ben çok kasmışım. Ha, Ezreal da çok kasmış. Tamam lan hadi kill artı damage yarışı Ezreal. Geçersen beni Tuğtekin sana R P ısmarlasın.
Yine bana patladı. Bana niye patlıyor abi anlamadım.
Pisliksin çünkü oğlum. <laughs> Heh, şu kemik zırhını bir alayım kanka. Kemik zırhım varmış gibi de değil zaten de. Tamam. Abi çok çaresiz ya. Ya oğlum ben de diyorum niye geliyor? Bu bunun premade'iymiş Tuti. Adam buradan çıkmıyor.
He.
Ben de dedim lan niye sürekli geliyor? Kaybeden lane'e bu kadar gelinmez ki. Premade'ini değiştir bence. Ben olsam öyle yapardım.
A, bir şeyler geldi buraya abi.
Tamam.
Top toplandılar iyice buraya.
Gelebilirler.
<chuckles> Parti varmış burada.
Tamam. Gelsinler yapalım partimizi oğlum.
<chuckles>
Ben severim parti. Eğlenceli olsun da. Oo çok vurdu. Lavuk aldı burayı. Tuti tuttular beni.
Abi
Aa, ama Ignite ne yapacaksın gelmedi ki. Hmm. O, böyle parti sevmiyorum ben arkadaşlar. Bu benim sevdiğim bir parti değil. Burada kötü kötü insanlar şeyler var. Hmm, sevmedim bu partiyi. Peki bizimkiler aşağıdan oyunu bitirirken neden ben? O ejder var bu arada. Tuticim ne yaptık orayı?
Evet, evet abi. Benim setim ölüyor ama ne yapacağız?
Sen yürürsen ben gelirim.
Ben çalarım abi o ejderi, haberin olsun.
Tamam sen o ejderi çal. Bir dakika.
Evet abi.
Vladimir ne yapıyor onu anlamaya çalışıyorum. Aa ölüyormuş. Tamam ben buraya alıp T P atıyorum. Sen git oğlum, ejdere girecekler adamlar.
Şunu bekliyorum abi.
Sen...
Şuna vuracağım.
Ha sen çalmaya gireceksin. Ben gelip dövüşme taraftarıydım. Bana, bana görüş verseydin.
A, almıyor muyuz?
Tabii T P'm var benim de almıyorlar anladığım kadarıyla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Girelim biz alalım.
Olur abi. Benim şu var abi. Görüşüm yok yani benim.
Ha alamet var sende. Şu var diyor.
Aynen. Şu var bende.
Lan iyice bana benzedin ha. Tamam ben aşağıya bir T P attım.
Ona teleport atabiliyor muyum abi?
Vermiyorum şu küçük minyonu e, Tristanacı'ya. En sevdiğim Yordle lan.
Ben başlıyorum
Cesur, yürekli. Lulu gibi değil yani arkadaşlar. Lulu gibi değil. Onu diyebilirim. Lulu'yu seven var mı ya? Bak oynayanlar dışında Lulu'yu gerçekten seven var mı oyunda? Eee eee deyip duruyor. Başka hiçbir şey yok abi.
Bunun tadı resmen mor.
Efendim?
Bunun tadı resmen mor diyor abi.
Bunun tadı resmen mor. Ne yedin de onun tadı mor kardeşim? Ne yedin yani? Ne?
Bunun tadı resmen mor.
Anlamadım ki ben. Nefret ediyorum ya. Yuumi'yi falan sevmez insanlar. Benim Yuumi ile bir alıp veremediğim yok. Lulu var ya. O gülüşü mülüşü Allah'ım tövbe bismillah yarabbi evlerden ırak ya. Gel kanka iki tane senin bir W'ni alayım.
E, Teemo varken mi abi bu arada?
O, o Teemo Shaco benim zaten. Oo, onlara hiç girme Tuti. Böyle supportlardan konuşuyordum. Yordle'lar falan oradan derken. Yoksa Teemo ıy. Aha.
Öyle bir gerçek var. Evet.
Ben dövüşüyorum ama. Aha. Hadi be vurayım oğlum. Lan ne kadar çok vurdun sen ya. Dümdüz ne kadar çok vurdu adam bana. Arkadaşlar kameramız yine ölmeden hemen önce donmuş. E, hallettim ama merak etmeyin. Hakkı'yı hemen bak videodan sonra arayacağım. Bugün çok darladı çünkü beni artık sıklaşmaya başladı. Yani bir sebebini bilmiyorum ama artık sık sık oluyor. Belki kablosuzdan, belki işte format lazım. Bir çözeyim şu işi. Bu ne abi, böyle bir sıkıntı yok ki. Giriyorum masanın altına. Orada şey tamir etmeye çalışıyorum. Ne alaka?
<chuckles> Engineer.
Ne, ne alaka yani ya? <laughs> Allah Allah. Bunlar şey mi acaba?
Trundle mıydı abi?
Ben Kayle alayım kanka. Sen de Trundle al. Ben de R de var, ölmüyorum. Sana da basarım. Gel sen beni kastır gibi bir şey mi bu acaba? Çünkü öyle olmadı çünkü o, o oyun orada değil yani. Kesinlikle oyun orada değil.
Funnel mıydı abi? Neydi bu?
<laughs> Aynen funnel kardeşim. Tersine funnel. <laughs> Tersine funnel yapmışlar. Geliyorum.
Aa, nasıl değmedi lan o?
Geliyorum abi.
Evet lütfen.
Abi gelemiyorum.
Değmedi. Tamam buradan çıktık ya. Buradan çıkmazsak bizi... Çıkamadık ki buradan. Ne oluyor abi? Biz, benim üstüme beş yüz kişi binerken bizim takım nerede? Ölüler. Okey. Tamam bir arkamıza bir yaslanalım arkadaşlar. Ben çünkü daha damage atamıyorum istediğim damage'i. Vahşi hidramız yok. Tuti sana güveniyorum kardeşim. Bak adamlar Lux'ı falan ötelediler. Şeyleri yok. Hadi oğlum. Çaldın Tuti, çaldın. Çaldın oğlum, sen bunu çaldın bak. Ben Tuti'ye güveniyorum arkadaşlar. Aha. Gir. Gir. Let's go be. Ben dedim oğlum Tuti lan işte bu lan. Adamsın lan. Adamın dibisin sen be. Tuti durdu durdu yaptı şovunu. Helal lan sana. Hmm, bende baron var, sıkıntı yok. Tamam bak bizim A D...
Aldılar orayı ya.
Aynen bizim A D C geldi abi. Bizim A D C'miz S A dedi. Hemen gideyim ben de ejder alayım arkadaşlar. Ya biz dövüşürken Ezreal o kadar farm yaptı. Bilmem ne yaptı. Çocuk kill'de geçmiş bak. iki tane kill topladı orada. Ben bu arada oyunun başından sonuna kadar iki ve bir oynadım arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Arada bir Tuti geldi sağ olsun. Va va Tuti...
Bir uğradım abi. Merhaba dedim. <chuckles>
Oğlum ben hayatta böyle bir premade ilk defa görüyorum ya. Ruh hastalarına bak. Adam çıkmadı yani, benim lane'den çıkmadı. Yine geldiler. Ama benim takım da geldi mi? Benim takım gelemedi abi. Benim takım gelemedi. Benim ultimi aldılar. Geliyorum. Hadi. Hah. Yürü oğlum yürü yürü yürü. Ultisiz gireriz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha, şimdi. Ah o D S'yi de almıştık ya. O C C yiyeceğimi biliyordum. Kaçacak bir yerim yoktu ama Q D S'yi de almıştık. Tuti yatırdılar mı seni?
Yediler abi beni arkadan.
Geliyoruz abi.
Aynen.
Benim arkamda Ezreal var. Ben buraya oynayacağım. Ezreal yürü.
Sana ultisi yok abi.
Vlad oyunu bitiriyor. Bunlar yine neyin derdindeler abi? Şurada gitmişiz gibi yapacağız. Ezreal. Ezreal.
Oy.
Kanka senin attığın damage benim hoşuma gidiyor ya. Döndü arkaya döndü. Arkaya döndü, yürüsenize. Aa. Oğlum Zed burada lan. Dur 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 dur. Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Gel buraya. Ha öyle kaçacaksın. Aha kaçamadı. Oy, al ağzına doğru kardeşim, onu böyle şok diye bir vurayım sana şöyle. Oh be, darlandık darlandık ama ben kasmış bir Aatrox olarak arkadaşlar benim görevim tam olarak bu yani. Tam olarak yapmam gereken şey bu. Ward at. Ward at. Geliyorum.
Attım buraya attım ama.
Hah tamam. Ne oldu oğlum, benim cambarım nerede? Tuti koş.
Abi koşuyorum. Öldüm.
Kanka ben öyle ölmüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Gel kankam. Benimsin. Aa, benim değilsin.
Aa.
Bizimle deal'sın.
<laughs> Aa.
Ne olur. Kaçamadım C C'den, kaçamadım ya. Kaçamadım ya. Okey oynadık. Okey oynadık arkadaşlar. Çok mükemmel değildi ama okeydi. Tatlıydı yani. Arkadaşlar normalde ölümün dansı lazım ama ben bir tane Serylda alacağım. Çok üstüme geliyorlar ve çok kaçıyorlar. Serilda'dan sonra artık kaçma gibi bir şey yok. Bir de damage'imiz beşe katlanacak. Bildiğiniz uçuracak yani. Kırmızı build bu şekilde, bir tane de ölümün dansı ekliyorsunuz. Çok tatlı oluyor. Kırmızı build diye tabii ki ben size şey yapmayacağım. Onlar beş sene öncesinin içeriği. Kırmızı build, mavi build vesaire öyle bir şey değil. Yapan var mı bilmiyorum. Kimseye sallamıyorum bu arada. Olayımız bu değil yani. Tamamen Aatrox diziliminden bahsediyorum. Aklınızda bulunsun yani. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun Zed'cim ya? Öyle bir öyle bir girme şekli yok kankam. Vallahi öyle bir girme şekli yok kankacığım. Canını yerim senin ama öyle bir girme şekli yok. Ruh hastası ya. Aa, baronumuz var. Tuti. Neş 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 gel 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 gel. Çaldırmayacaksın değil mi? Daha yeni çaldın. Atlayacak bir şeyler yok. Tuti. Helal lan.
Aldım abi.
Tamam ben göremedim orada kameram olduğu için de. Güzel. Gayet tatlı efendim. Hemen gidiyorum farmımı alıyorum. Adam peşinde koşmaktan yoruldum. Azıcık bir son itemimizi alalım. Kadimimiz var Tuti. Free kadim. Aha onlar sizi yer mi orada? Yok hiçbir şey olmadı.
Hiç olmaz abi.
Tamam. Arkadaşlar bir farm yapacağım hemen. Tık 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 şu Serilda'mızı bir alalım. Tuti seni tek bıraktılar lan. Bıraksan mı sen o ejderi?
Abi bence bırakmayayım. Onlar oyalasın falan filan.
Tamam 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 hallettiler hallettiler hallettiler. Kanka beni bir sal ya. Şu ultisi bir bitsin. Gel kanka bende bak yakma itemi var. Al. Al. Al hadi kestim. <laughs> Hemen geliyorum. Şu son itemimizi de bir alalım. Abi burası G G well played. Gelemeyecekler arkadaşlar. Bir de Serilda'lı gösterdim gerçi. Nasıl vurduğunu biliyorsunuz da şu build'in üstüne beş yüz A D ile eklediğiniz zaman tadından yenmiyor efendim. Takım da iyi çıktı bu arada. Ezreal Mezreal oynadı yani. Ellerine sağlık. Haydi bir hasar tablosuna bakalım. Ezreal geçebilmiş mi çok merak ediyorum. Arkadaşlar Trundle bana vura vura elli k vurmuş çocuk. kırk dört k vurmuşuz geçmişiz. Ezreal'da bu arada hiç vuramamış. Kill toplamış sadece. Gayet güzeldi. Elimize sağlık. Aatrox E P'leri istiyordunuz. Anime kızısını gönderdim efendim. Like'lar sizde artık. Aşağıda linki koyarım. Gamio'ya bir üye olursunuz. Canınızı yerim diyorum. Bugün gerçekten biraz yorgunum. Anlamışsınızdır. Enerjim birazcık düşük. Açım bir de. Yemek yemedim daha saat on bir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.